Bir iş kazası sonucu sol ayağımı kaybettim. Sonradan engelli olan vatandaşlar genelde eve kapanır. Hayata bir nevi küser ki ben bu engelli bireylerden olmadım. Şöyle olmadım. Devletimizin açtığı kurs sayesinde olmadım. Sağ olsun bu süreç güzel işledi. Ben de sevdim bu işi. Çocuklarımın yardımıyla, eşimle beraber eğitici, oyun açısından öğretici materyaller yapıyorum.
Ürettiklerimizi bir Instagram sayfamız var. Oradan online olarak satışını gerçekleştiriyoruz. Sipariş üzere farklı firmalara da bazı parçalar sağlıyoruz. Topaç bizim en büyük çalıştığımız ürün.
Bu şekilde hayata tutunmaya devam ediyoruz. Çocuklarımla beraber, eşimle beraber elimizden geldikçe yaşamı sürdürmeye devam ediyoruz.